Arkadaşlar şu on dört abone var ya, orayı yirmi yapın, efsane video gelecek. Ama ya yani bilmiyorum, cumartesi pazar mı gelir, bir hafta sonra mı gelir bilmiyorum. Ama yirmi abone olunca güzel bir video gelecek. yirmi abone olalım. Size mükemmel bir video göster video paylaşacağım. Arkadaşlar bir de burası popüler olduğu için çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum yani. Enes Batur kazayı izleteyim isterseniz bir daha.
Telif atar diye ben söyleyeceğim. Herkes susar. Herkes susar. Geliyor Enes Batur kaza geliyor. Oo!
<clears throat> Birazcık geç.
Enes Batur kazayı yaşadık.
Arkadaşlar birazcık geç oluyor.
Arkadaşlar bakalım bir araba ne halde. Evet. Ve kamaramız yok, Tofaş'ımız var. Bu Enes Batur kaza olmasına engel değil. Herkes susar. Herkes sus. Aha bir Enes Batur kaza daha yaşadık arkadaşlar. Ben bir kere daha bir yaşamak istiyorum bunu.
Oyunun adı Meta San Andreas arkadaşlar.
Herkes susar. Herkes susar.
Meta San Andreas bir altı.
Devamı nasıl ulan? Devamı nasıl geliyor? Geliyor geliyor.